Merhaba arkadaşlar, Efsane Tarifler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereotlu poğaça yapacağız. Öncelikle karıştırma kabımızın içine bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta ekleyeceğiz. Yumurtamızın sarısının bir tanesini daha sonra poğaçalarımızın üzerine sürmek için ayırdık. bir paket kabartma tozu, iki çay kaşığı tuz ve biraz da ince ince doğranmış dereotunu ekliyoruz. Şimdi unumuzdan birazcık ilave edip bunları güzelce karıştıracağız. Ununuzun markasına göre bu ölçüler farklılık gösterebilir. Bu yüzden ununuzu kontrollü bir şekilde eklemeniz daha iyi olacaktır. Daha sonra unumuzun kalan kısmını da ekleyip güzelce ele yapışmayan bir hamur haline getiriyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alarak dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Şimdi hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı sürüyoruz. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Poğaçalarımız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.